Herkese selam. Bugün size muhteşem bir video çekiyoruz. <laughs> Aydos'tayım. Ve neredeyse bütün parkuru dış çekim olarak alacağız. Yağız'la birlikteyiz. Yağız çok güzel videolar çekiyor. Şimdi birlikte bir iş yapacağız. Bakalım. Çalışıyoruz. Ne kadar sonra geleyim?
İstediğin zaman gel ya.
Tamam, geliyorum.
Montajda keserim.
Geliyorum. Geliyorum. Bir de. <laughs>
Sen GoPro'yu inerken falan çalıştırıyor musun?
Aha.
Ha.
Şimdi de açıyorum.
İyi bari.
Biraz da sohbet edelim. <laughs> Bak.
Ben video yapıyorum, sen de kamera arkası yap.
Aynen. <laughs> Şu şey var ya bak.
Orada bir otluk var.
Solda bir boşluk gibi bir yer var. Otların yattığı yerin biraz önünde boşluk var.
Tamam.
Oradan alabilirsin.
Kuru birazcık ot var. Orayı diyorsun değil mi? Yatay yatmış yeşil ot var.
Aynen aynen. Tam böyle eğimin bittiği yere yakın.
Tamamdır. Sen de benim sağımdan basıp geçeceksin.
Aynen.
Umarım.
Evet.
Tamamdır abi, iniyorum aşağı.
Şimdi buradan sağa doğru dönecektim.
Hı hı.
Şu taş yüzünden dönemedim. Eğim ters kaldı.
Evet, sola girdim.
Ben de orada durdum. <laughs>
İyi var abi, sen bana bassana. Şimdi gerekenlerden geleceksin. Sağdan geleceksin galiba.
Bilmem aşağıdan ne tarafı iyi gözüküyorsa söyle. Daha zor gözüküyorsa oradan geleyim. Büyük ihtimalle burada olduğun yerden geçip sağ taraftan devam edelim.
Aynen, ben de onu diyecektim. Tepelik var birazcık. Aynen abi, öyle yapalım. Ben de kaçıyorum o zaman aşağı.
Tamam. Ben Allah dikkat et.
Tamam tamam.
Şu köklere falan basarak gidersen daha rahat olur.
Kenardakileri mi diyorsun?
Ya şu yolun ortasında kökler var ya, burada ağaçları kestikleri için açık burası.
Tamamdır.
Ya da kayalara falan. Yürüyerek inmek daha zor.
Evet. Bisiklette gidiyorsun abi.
Abi şunu bir çantaya koyalım da bize bir şey olursa da buna bir şey olmaz.
<laughs> Kamera benden önemli.
Biz gideriz hastaneye de bunun hastanesi
Pahalı.
pahalılığı geçtim, bu direkt ceset olur ya. Ya da gidersek özel hastane gibi bir bunun parasına daha verir çıkarız.
Geliyorum. <laughs> Durduğum yere bak. Üç gün sonra durabildim. <laughs> Çıkıntılar falan var ya, ben bunlardan zıplayıp biraz kesilebilirim yerde buralarda.
O zaman
Bakıyorum da bir şimdi.
virajın bak yol sola doğru dönüyor sanırım ileride.
Aha.
Virajın sonunda birazcık sağlı, yani yolun sağında kalacak şekilde oraya tripodu koysam karşı hem seni direkt karşıdan alır, sağdan soldan da değil.
Hı hı.
Hem de muhtemelen havalandığın yerler çıkar. İstersen öyle yapalım.
Tamam, bana çok fark etmez. Şimdi atlayacak yer bakıyorum kendime biraz. Aşağıda yine rampalar var da. Burada da çekelim yani.
Yani.
Şurada çeksek. Bilemedim. Geliyorum. Şimdi her görüntü için tekrar yukarıya çıkıyorum. Yani çekimlerde yorucu olan kısım yukarıya çıkmak. Çok fazla uzun süreli bir iniş olmuyor ama çıkışlar harbiden bayağı uzun. Şimdi Yağız aşağıda hazırlanıyor. Hazır olunca çağıracak. Biz de gideceğiz. Hadi bakalım. Evet. Tamam. Geliyorum.
Yine bayağı indik ya. <laughs> Durulmuyor. Toza bak. <laughs> Nasıl oldu?
Bu da gayet iyi.
Daha iniş çekmemize gerek yok bence. Zaten bitti sayılır burası.
Duramadın galiba.
Aynen, buralar hep toz şöyle. Arkama bir döndüm. Hiçbir şey gözükmüyor. <laughs>
Bana kadar geldi ya.
Şimdi bir çeşmeye gidip su molası falan verelim.
Evet, ben de sana.
Nasıl unuttuk su almayı? <laughs> Harbiden.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Muhabbete daldık. Benim yoksa aklımdaydı yani, diyecektim soralım.
Benim de aklımdaydı. Ya hatta yiyecek bir şeyler falan da alırız diye düşünüyordum.
Neyse bitince bakarız abi o zaman. Aman abi dikkat et.
Keyif yaparız inince.
Şimdi aa gelmişiz lan yola.
<laughs> Aynen.
Senin bisiklet de harbiden bayağı aşağıda kalmış.
Şu virajdan sonra yani. Şuralarda falan durdum. Ya olmadıysa da sal diyecektim. O yüzden çek.
Ha.
<laughs> Çünkü bisikleti bir daha buraya çıkaram.
Dur abi ben şunu çantaya koyayım.
Tripodu da ben alayım. Çıkmakta bir şey yok. Çıkarken kaymıyorsun da inerken duramıyorsun.
Aynen.
Çok hızlanma, çok hızlanma. <laughs>
Eyvallah. Of. Buradan başka türlü harbi inilmiyor ya.
Duramazsın lan öyle.
İyi, bundan sonra yok başka böyle.
Aynen.
İnerken böyle kontrollü iniyorum da
Yavaşlamak sıkıntı.
duramıyorsun yani. Yolun düz olması lazım.
Aynen. Olur gibi ya.
Bence de zaten az önce oldu.
Aynen. Biraz daha düzgün yaparım. Olur yani.
Tamam.
Hatta sen şey yaparsın. Oradan olduğun yerden iki kere çekersin. Biri yakın, biri uzak olur.
Tamamdır. Buradan geniş çekeceğim ilk başta. Bir daha geldiğinde de pedalı çekeriz.
Tamam.
E sen ikisinde de pedalı çevir ki arada geçerken.
Haha. Ya aynı görüntüyü bir yakından bir uzaktan alalım diyorum işte.
Aynen öyle.
Tamam, sen hazırlanabilirsin. Ben de geleyim.
Tamamdır abi.
Şu alttaki rampayı bozduk. Büyük ihtimalle ama şuralarda falan pedal çevireceğim. Tam olduğum yerde.
O zaman ben birazcık daha şu arka tarafa geçeyim.
Aynen olabilir. Çünkü direkt çıkarken değil de havada biraz durduktan sonra çeviriyorum. Yani tam şu an olduğum yerde falan çeviririm.
O zaman bir saniye ben bir bakayım. Buradan yeteri kadar geniş alabilirsem buradan çekerim. Yoksa arka tarafa geçeyim.
Geleyim mi ben?
Bir saniye bir ayarlayayım, ben haber edeceğim.
Yani şöyle çıktığımı düşün.
Hı hı.
Biraz ileride işte.
Olduğum yerden şu şekilde duruyor. En geniş bu kadar. Ama bence yetmez gibi.
Aynen.
Sence?
Ya biraz zeminden yukarıya alman gerekebilir. Anladın mı? Yani şu bir, parm bir parmağa yakın alttan kırparsan
Hmm. Sen peki şöyle de yapabiliriz. Sen gelirken ben bu kadrajda kalırım. Sen geldiğin zaman yukarıya çıkarım.
olur. Deneyelim bir, öyle bakalım. Çünkü ben de tam ne kadar yükseldiğimi falan bilmiyorum.
Tamamdır. Ama dediğim gibi ben seni takip edeceğim yani. Bu kadrajda kalmayacağım.
Tamam. Gelebilirim. Geliyorum.
Ben hazırım.
Ben de hazırım, gelebilirsin.
Geliyorum.
Kadraj olmuş da netlik olmamış. Netlik sonradan.
Aslında tekrar netleşiyor gibi.
Sonradan geliyor. Bunu istersen şöyle yapalım. Bir daha deneyelim bence. Sence?
Tamam. Fark etmez bana ben.
Şöyle yapalım. Ben sen şurada bir dur abi. Ben buraya geçeyim. Kendi şeyimi alayım. Ee, otomatik olarak takip etmesin. Çünkü otomatik geç geldiği için öyle uzakta kalıyor.
Aynen büyük ihtimalle.
Ben buradan netli...
Kafamın olduğu yere falan netlersen buralarda falan oluyordur büyük ihtimalle.
Dur abi. Aynen. Biraz da şöyle geri geleyim hatta. Tamam, ben netledim. Böyle manuel olarak çekelim. Netlenmiş şekilde.
Tamam.
Geldiğinde sorun yaşamayız.
Yani gelişim falan çok önemli değil zaten. Sadece orayı çekse yeterli.
Tamam.
Geliyorum.
Tamamdır, olmuş. Birazcık sağda kalıyor ama ben montajda onu birazcık daha ortalarım abi.
Tamam.
Bence olmuş.
Bence de iyi baya. Dur olmadı. Şimdi geleceğim direkt. Rüzgar biraz dinsin öyle geleceğim. Birazdan geleceğim. Tamam. Geliyorum.
Darbe alacakmışım gibi atladım. Şimdi tekrar atlayabilirim.
Yani bence gayet iyi oldu. Dur başa
Şimdi biraz daha yüksek geleceğim. Buranın inişinin nasıl olduğunu bilmediğim için. Tamam.
Değiştireyim mi yerimi yoksa iyi mi?
Yani bir tık daha uzaklaşabilirsin belki ama çok da gerek var mı bilemiyorum.
Tamamdır.
Çünkü daha fazla yükseleceğim.
Tamam.
Daha fazla uçacağım. Nereye ineceğimi bilmiyorum. Buralara falan da gelir.
Şu tarafa, şu tarafa geçeyim abi. Sağ tarafına.
Tamam.
Çünkü sen inersen de hani düz devam edersin muhtemelen, bana gelmez.
Aynen. Yani yola çok yaklaşma ama bu sefer, çünkü nereye ne yapar rampa bilmiyorum.
Tamam. Tamam.
Geliyorum. Tamam mı? Oo.
İyi misin lan?
İyiyim iyiyim, ağaca vurmadım. Bisikleti çekemedim ya. Sıkıntı yok.
Gel abi.
Yok yok iyiyim. Ağaca vursam bok yiyecektim ama.
İyi misin ya?
Oha lan.
Bayağı sürüklendin ya.
Se- sürüklenmedim de sekti bisiklet ya. İndikten sonra. Sıkıntı yok. Ama dinleneceğiz. <laughs> Geldim. Olmadı.
Sorun değil abi.
Ta- Şu kenardan geçiyorum ya, orası bozuk. Dengesiz olunca atlayamıyorum.
Şuraya getireyim mi düzeltecek?
Yok ya, şu kenar taraf. Çok önemli değil. Geliyorum.
Tamamdır, ben de hazırım.
Geliyorum.
Bakayım ben nasıl gözüküyorum. Biraz daha yukarıdan gelebilirim aslında. Gelişim yani şey oluyor ya, yavaştan hızlanıyorum ya.
Hı hı.
Direkt hızlı geleyim de akıcı olsun yani.
Tamam.
Eee.
Geleyim mi?
Yo, çıkarım. Ama yani durulmuyor. <laughs>
Buradan sonrası çok dik ya.
Evet.
Ama güzel oldu.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ne oldu lan?
Kısa kaldım. Geliyorum. Temiz inince çok böyle rampa yokmuş gibi oluyor.
Bayağı iyiydi. Görüntüsü.
Bak mesela ben dururum böyle.
Hı hı.
Lensle falan bisikletin üstünde.
Tamam.
Sanki rampaya yeni gelecekmiş gibi, orada bekliyormuşum gibi falan da görüntü verebiliriz.
Hmm.
Giriş için. Anladın mı? Böyle yüzümü...
Video olarak mı?
Aha.
Olur. Yani tepeden ineceksin sadece.
Yok, inmeyeceğim. Mesela oturacağım şurada bir yerde bisikletin üstünde. Dururken böyle bekleyeyim. Sen de hafif bir çek böyle bir üç dört saniye.
Hmm, araya koyarız diyorsun.
Aynen.
Aslında olabilir. Bu rampa inişinden öncesine mesela iyi olur çünkü.
O düştükten sonrası var ya.
Hı hı.
Orası için de olabilir. Mesela düşüp yukarıda düşünüp tekrar deniyormuşum gibi.
Ha. Hmm. Aslında mantıklı olabilir. O zaman öyle yapalım abi.
Neyse. Bir onu çekelim.
Tamam.
Bir de senin aklındakileri çekelim. Sonra da döneriz.
Tamamdır. O zaman ikisini farklı yerde çekelim ki şey gibi olmasın. Ee, ay, hani aynı yerde çekildi anlaşılmasın.
Aynen, anladım.
Nasıl yapabiliriz?
Sen nasıl, nerede çekelim diyorsun demiştin.
Şuradan aşağısı yokuş mu gene?
Haha.
Ben fotoğraflar için şurası dedim. Orası net de.
Tamam, oraya hiç girmeyelim.
O zaman buraya, buranın aşağısı yokuşsa ben yokuşun ucunda kalayım. Sen de yokuşun arkasında kal.
Tamam.
Bir de onları öyle çekelim. Bitti abi. Karnımız acıktı birazcık.
Aynen. <laughs>
Bir an evvel bitirelim gidelim istiyoruz ama iyi de bir iş yapmak istiyoruz. Bakacağız bakalım.
Normal sokakta falan çekmek buna göre çok kolay kalıyor. Bu arazi çekimleri <laughs> yok şey.
GoPro ile mi?
Senin işin için.
Ha.
Mesela kaykaycıları çekerken yatıyorsun, <laughs> olduğun yerde tak tak çekiyorsun.
Çok basit. Kalamış'a gidiyoruz abi. Öyle takılıyoruz orada.
Burada her her görüntü için farklı yere yürüyorsun.
Vallahi dibine kadar geldim. En zor çekimdi açık söyleyeyim yani.
Yokuş çekin. <laughs> Sıkıntı harbiden.
Ne görüntüsünü çekmiştik? Yukarı çıkışını çekmiştik. Ondan sonra ne çekebiliriz? Bir tane şey çekelim mi? Şu ağacın oraya geçeyim ben. Aşağıdan çekeceğim için hani yokuşta olduğun gözükür. Sen de yokuşun başındasın.
Hı hı.
Hani çıkıp geri dönmüşsün gibi.
Tamam, olur.
Hani bisikleti alırsın. Ondan sonra geri dönersin. Bir yokuşa bakarsın.
Tamam.
O hani hepsini kullanmazsak da aradan doğrayıp kullanabiliriz abi.
Anladım.